Bugün değişik bir şey oluyor. Yani Avrupa'da kamplar yer değiştiriyor. Aslında küresel çatışmaya göre içerilerden bazı müttefikler elde ediliyor. Yani sonuçta Rusya, Çin bir tarafta, Amerika bir tarafta bir çatışma olacak. Avrupalılar burada nereye gideceklerini bilmiyorlar. Sevgili dostlar merhabalar. Biliyorsunuz bir de buradan bak da yer yer kendi içimizdeki sorunları, yer yerde dünyadaki sorunları, gelişmeleri konuşuyoruz. Tabii bir şeye dikkat ediyorum. Ben böyle bizimle ilgili sorunlar, özellikle şikayet babından bir şey söyleyince daha rağbet ediliyor. Ama üzerimize düşen mesuliyetlerden bahsedince kaçıyor millet. Yani sosyal medya hesaplarımda da onu yıllardır gözlemliyorum. Şikayeti seviyoruz, yazıklanmayı seviyoruz. Tabii yani dertleşme manasında eyvallah. Sen bir şey söylüyorsun, ya şöyle bir sorunumuz var, vallahi var, doğru. Bir de şu var abi, şu sorunu da unutma abi. Peş sıra geliyor. Çünkü dert çok, doğru. Sorunumuz çok. Fakat iş o sorunu kendi çapımızda halletmeye gelince biraz açıkçası şevkimiz kırılıyor. Öyle olmayalım. Bugün de size bu Avrupa'da ne oluyor ne bitiyor? Özellikle işte Amerika'daki yeni yönetim, Rusya-Ukrayna savaşı, Çin'in Amerika ile olan gerilimi, bunlar çok önemli gelişmeler. Bu bağlamda Avrupa nereye oturuyor? Ne yapıyor? Neler yapmayı planlıyor? Neleri yapabilir, neleri yapamaz? Biraz onu konuşalım. Şimdi Avrupa dediğimiz kıta aslında Avrupa, Avrupa, Yunan mitolojisinden gelen bir isimdir. Yunan mitolojisindeki böyle tanrıça isimlerinden birisi. Kaçırılıp tecavüz edilen bir şey falan, peri gibi düşünün, öyle bir şey. Şimdi Avrupa'nın aslında yaşadığı tarih dünyada birbirini en çok kesen ve katliam yapan tarihtir. Bakın hala öyle. İnsanlık tarihini düşünün. Farklı dinlerden, farklı bölgelerden. Diyelim ki İskender kalkmış gitmiş ta Afganistan'a kadar. O bölgeden kalkıyor ta başka bir bölgeye gidiyor. Veya Moğollar. Moğolistan'dan kalkıyorlar ta Mısır'a kadar geliyor. Veya Romalılar. Yani bugünkü İtalya'dan kalkıyorlar ta Filistin'e kadar, bir tarafları, bir tarafları İngiltere'ye kadar gidebiliyorlar. Büyük bölgeler üzerinde hakimiyet sağlayan devletler bile bu kadar büyük katliam yapamadılar. İnsanlık tarihindeki en büyük katliamları yapanlar hem kendilerinden olmayanlara hem kendi içlerinde Avrupalılardır. Bakın hala devam ediyor. Ukraynalılar, Rusyalılar. Kes baba kes birbirlerini. Yok et baba, yok et baba, yok et. Bunu iki Dünya Savaşı nerede yapıldı? Afrika'da yapılmadı. Afrikalı ülkeler birbirine girmedi. Asyalı <laughs> ülkeler birbirine girmedi. Avrupalı ülkeler birbirine girdi. Bu daha işin ucu. Yani Avrupa tarihine baktınız mı geriye doğru giderseniz aman Allah. Yok yok. Sürekli katliam. Fakat bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika gelip işgal edince fiilen Avrupa'nın yarısını Amerika işgal etti, yarısını Rusya'ya verdi. Rusya Sovyetler Birliği'nin müstemlekesi oldular, sömürgesi oldular. Bugün hala Amerikan etkisi, kontrolü devam ediyor. NATO dedikleri zaman Amerikalılar anlayın ki o marabalıktan bahsediyorlar. Yani biz efendiyiz, marabalara NATO deniliyor.
Bunu unutmayın. Niye? Eğer bizim elimizi öpmezseniz veririm Rusya'ya, yer sizi. Çünkü Rusya oradan zaten Ukrayna, Polonya üzerinden yeniden Avrupa'ya girmeye çalışıyor. Bu aynı zamanda Çin'e yarıyor. Şimdi dolayısıyla Avrupa dediğimiz zaman aslında tarihleri birbirleriyle didişerek, birbirlerini katlederek geçmiş. İşte din savaşlarından tutun, krallık savaşlarına kadar, iki dünya savaşına kadar, Haçlı seferlerine kadar vesaire çok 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 şeyleri var. Peki bunlar ne yaptılar abi? Bunlar özellikle 1960'lardan sonra dediler ki hafif böyle Amerikan demir yumruğu üzerlerinden kalkınca dediler ki ya biz bu Amerika'da var, işte bir tarafta Sovyetler var. Biz ne yapalım? Böyle birbirimizin gözünü oymayı artık bırakalım. Bir araya gelelim. Bu işte de 3 tane aktör var. Fransa, İngiltere, Almanya. Avrupa dediğiniz aslında bu üç ülke arkadaşlar. Yani ekonomi olarak, dış politika olarak, dinamizm olarak aslında bu üç ülkedir Avrupa. Diğerleri onların etrafında işte geçinen garibanlar. Mahallenin garibanları. Bu ağababaların elini öptükçe onlar bir şeyler veriyorlar. Asıl parsayı da aslında bunlar topluyor. Tabii İngiltere farklı. Çünkü İngiltere Amerika'nın, hep söylüyorum size, Amerika'nın ortağı. Yani her şeyde ortağı. O yüzden İngiltere genelde Almanya ve Fransa'nın yaptığı işlere genelde madik atmakla uğraşır. Yılları böyle geçti. Sonra Avrupa Birliği'nden biliyorsunuz ayrıldılar. Şu anda Avrupa Birliği üyesi değiller. Dolayısıyla İngiltere zaten hep bir Truva atı olarak görev yaptı. Amerika'nın Avrupa kurumlarındaki Truva atı. Bir iş yapılıyorsa İngiltere gelir, orayı bozar, dağıtır, çıkar gider veya sürüncemede bıraktırır. Dolayısıyla bu işte asıl aktörler Almanya ve Fransa'ydı. Bunlar birbirlerinin ezeli düşmanları. Almanya bir tarafta, Fransa bir tarafta, İngiltere. Fransa, İngiltere birbirini yemiştir tarih boyunca. İngiltere, Fransa, İngiltere, Almanya sürekli savaşmış adamlar. Fakat bunlar en son dediler ki ya biz birbirimizi böyle yemeye devam edersek Amerika ve Sovyetler gelecek, Rusya bizi yiyecek. Biz buna bir son verelim. Avrupa Birliği fikri böyle doğdu ve bunu başardılar açıkçası. Yani sınırların kalkması çok önemli bir şey. Bugün Avrupa Birliği'ndeki herhangi bir insan başka bir ülkeye gidip iş bulabilir, oturabilir. Oranın bir vatandaşı gibi çoğunlukla muamele görür. Bu büyük bir başarı yani. Ekonomileri de hemen hemen entegre olmaya çok yakın. O da büyük bir başarı. Fakat siyasi olarak tam istedikleri bir noktaya gelemediler. Çünkü 90'lı yılların sonunda hatırlıyorum yani. Bir Avrupa ordusu kurma fikirleri vardı. Bunu mesela bir türlü beceremediler. Çünkü sabote edildi. Çünkü Amerika ona müsaade eder mi? Avrupa'nın kendi ordusu olunca ne olur? Amerika'nın, NATO'nun bağımlılığından çıkmış olurlar. Bağımsızlaşmaya doğru giderler. Halbuki Avrupa Birliği Amerika'nın sürekli el altında tutmaya çalıştığı bir şey. Şimdi en son olaylar şöyle oldu. 90 yılından sonra ilginç bir dönüşüm oldu. Daha önce Avrupa'daki özellikle Almanya, İspanya, İtalya, Fransa gibi ülkelerdeki sosyalist ve komünist partilerin açıktan patronu Sovyetler Birliği'ydi, Rusya'ydı. Fakat Rusya, Sovyetler Birliği yıkılınca artık bu kabiliyetini kaybetti ve Avrupa'da gerçekten sol büyük bir çöküşe geçti. Sadece tek sebebi bu değil ama 90'lardan sonra sol büyük bir kan kaybetti ve ilginç bir değişim oldu. Sol partiler giderek Amerikancı politikaya doğru döndüler. O eski Amerikan karşıtı söylemleri falan filan gitti. Hepsi liberal oldular, hepsi efendim piyasacı oldular. Aşırı sağ partiler de Rusya'ya doğru yanaştılar. Şu anda bakın Avrupa'daki bütün partilerin yaslandıkları pozisyonlara bakın. İşte Almanya'da AfD var, Macaristan Başbakanı var, İtalya'daki parti, bunların hepsi ırkçı partiler. Fransa'da çok kuvvetli olan ırkçı parti. Her yerde artık çok kuvvetliler. Fakat hepsine bakıyorsun, ilan ettikleri politikalar genelde Amerikan karşıtı ve Rusya ve Çin yanlısı. Tabii bu iş sadece söylemsel bir kayma değil. Yani biz eskiden efendim Rusya'nın davulunu çalıyorduk Sovyetler Birliği komünizm zamanında. O çıktı, göçtü. 1991 yılında komünizm çöktü. Biz de dedik ki yeni dönemde zıttını yapalım. Böyle bir şey değil tabii. Buradaki asıl ilginç dinamik özellikle Rusya'nın Avrupa'nın içindeki aşırı sağcı, ırkçı hareketleri sürekli manipüle etmesi. Amerika'da da aynı şeyi yapıyor. Yani Rusya aslında çok etkin. Bunun mesela en çarpıcı örneği Amerika'da uzun yıllar Trump'ın ve ekibinin Rusya ile anlaşmalı olarak seçimleri manipüle etme çabası soruşturuldu resmen. Rus yetkililerle, Rusların bazı adamlarıyla toplantılar yapıldı, bazı anlaşmalar yapıldı. Hatta Rus hackerların bu konuda devreye sokulduğu Amerikalıların kendi istihbarat raporlarında var. Yani Rusya ne kadar üçüncü derecede bir aktör gözükse de tarihi olarak Avrupa'da bir yeri olduğu için, Doğu Avrupa'yı uzun yıllar yönettiği için bütün bu bölgelerdeki aslında etkisini devam ettiriyor bir şekilde. Amerika'daki aşırı sağcıların söylemlerine ve arkalarındaki güce bakınca genelde hep Ruslarla kesişir. Avrupa'dakiler de öyle. Dolayısıyla bugün değişik bir şey oluyor. Yani Avrupa'da kamplar yer değiştiriyor. Aslında küresel çatışmaya göre içerilerden bazı müttefikler elde ediliyor. Yani sonuçta Rusya, Çin bir tarafta, Amerika bir tarafta bir çatışma olacak. Avrupalılar burada nereye gideceklerini bilmiyorlar. Amerika'nın elinin altında olanlar zaten mecburen ona bağımlı. Fakat toplumların içinden, fay kırıklarından çıkan, rejimlerden memnuniyetsizlik, işsizlikten, ekonomik krizlerden, göçmenlerden rahatsız olanlar da genelde Rusya'nın etkilemesine açık haldeler. Ve mesela Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'ya açık destek vermeyenler var. Bir de Amerika'nın boğazını sıkıp zorla kendi masrafını bile Avrupalılara ödettiği Batı Avrupa ülkeleri var. Fransa, işte Almanya gibi. Almanya inanılmaz para harcıyor şu anda Ukrayna'ya. Bunun geleceği yer şu. Avrupa Eskiden hayal ettiği gibi 90'lı yıllarda biz bu Avrupa Birliği'ni kuralım, Amerika'nın da karşısına bir güç olarak çıkabiliriz ileride. Hatta kendi ordumuzu kurarız diye bir hayalle başlamışlardı. O hayal parçalandı. Çünkü bunu kaldıracak bir canlılıkları yok. Arkadaşlar ben Avrupa Birliği komisyonlarında çok vazife yaptım. Uzun yıllar boyu. Pek çok alanda yaptım. Yani bilim ve teknolojiden tutun dış siyasete kadar. Gördüğüm şey şu. Avrupa yaşlı bir kıta. Risk almayan insanlar. Bir şey yapmak çok uzun sürüyor. Yani bürokrasileri inanılmaz yavaş. Çok fazla kuralları var. Ve insanlar da buna alışmış durumdalar. Yani ben Amerikan devlet yönetim tarzını da biliyorum, Avrupalılarınkini de biliyorum. Bir aynı sorun iki ülkede de ortaya çıktığında Avrupalılar o işi bir sene boyunca tartışıyorlar. Bunun ne kadar büyük bir sorun olduğunu. Bir senede hangi çözüm bulunabilir onu tartışıyorlar. Üçüncü senede de uzlaşmaya varmak için toplantılar yapıyorlar binlerce mesela. Fakat Amerikalılar öyle değil. Amerikalılar öyle bir sorun çıkınca çok hızlı hallediyorlar. Çünkü Amerika sonuçta bir ülke, Avrupalılar çok farklı ülkelerden ve farklı çıkarlardan oluşuyorlar. Ve bir de bürokratik yapıları gerçekten çok sıkıntılı. Dolayısıyla Avrupa'da böyle bir cevvaliyet yok. Yani bir canlılık yok. Nüfus açısından da öyle. Mesela birçok ülkede yaşlı oranları genç oranlarından fazla. Bu ne demek oluyor? Yaşlı oranları çok olan ülkede risk alan az olur. Çalışan azdır, yiyen çoktur. Çünkü yaşlı dediğin emeklidir, hastalığı çoktur, şudur budur. Sürekli yer o. Topluma bir şey katmaz. Dolayısıyla genç nüfusun az olması korkunç bir risktir. Dolayısıyla artık iş yapacak adamlar azalınca mecburen dışarıdan fakir insanlar o ülkeye doğru akarlar. Bugün göçmenlerin Avrupa'yı istila etmesinin en önemli sebebi bu. Orada büyük bir enerji açığı var, büyük bir dinamizm, gençlik açığı var. Bunu ancak Afrika, Orta Doğu gibi genç nüfusun çok yüksek olduğu. Dünyada genç nüfus en çok Afrika'da var. Yani yaşlı nüfus %5 falan. Pek çok Afrika ortalaması hatırladığım kadarıyla düşünün. Yani %95'i daha genç yaşlar, orta yaşlar. Dolayısıyla bu kaçınılmaz bir akım. Yani Avrupa o hayallerini destekleyecek kendi bünyesine de sahip değil. O cevvaliyet yok. Bir insan gibi düşünün, bünyesi o kadar sağlam değil. Dolayısıyla Avrupa şu anda gerçekten bir taraftan Amerika'nın, bir taraftan Rusya'nın sıkıştırmasında. İşte Çin biliyorsunuz Avrupa'da bir takım ülkelerle anlaşmalar imzaladı. Oralarda limanlar yapıyor, işte tren yolu hatları, şunlar bunlar, yatırımlar. Aynı zamanda Rusya doğalgaz bakımından, enerji bakımından Avrupa'nın en önemli partnerlerinden birisi. Almanya'nın mesela dış ticaretteki en önemli ortağı Çin'dir. Dolayısıyla bir yandan ekonomik gerekler var ama bir taraftan da Amerika hayır benim halkamdan dışarı çıkamazsınız diye bastırıyor. Dolayısıyla Avrupa'da böyle ilginç bir değişim oluyor. Bu değişim bizimle de ilgili. Şimdi şunu unutmayın. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olmak için 1964'ten beri bekliyor. <laughs> Kaç sene olmuş? 64, 2024, 60 sene olmuş. Yani adamlar 60 sene seni oyalıyorlar. Peki Avrupalılar seni oyalıyorlar. Sen bunun farkında değil misin? Yani Türkiye olarak. Tabii ki farkında. Bütün hükümetler farkındaydı. Fakat son 30 yıldan evvelki hükümetler şunu diyorlardı. Biz Avrupa'nın kapısında bekleyelim, eşiğinde bekleyelim. En azından Avrupalılarla bir irtibatımız olduğu belli olsun. Çünkü batıcıyız. Avrupalılaşmamız bizim için her şeyden önemli. Biz biz değiliz, ne olur biz de Avrupalı olalım kafasında olanlar olduğu için onlar zaten kapıda beklesen efendim tekme tokat seni dövseler de sorun yok. <laughs> Onlar mübarek. Avrupalı dövüyorsa sağ olsun, teşekkür ederler. Çok yaptılar bunu da. Fakat son 30 yıldır tabii Türkiye bu bağlardan kurtulmaya çalışıyor. Yani Amerika'nın, Avrupa'nın 100 yıldır, 150 yıldır üzerimize geçirdiği zincirleri Türkiye hala kırmaya çalışıyor. Bu sefer de bu dönemde de Avrupa Birliği'nin tabii ki üye olmayacağımız belli. Belli. Peki şimdiki konum ne? Şimdiki konumda diyor ki yani bir demokratikleşme, bizde iç sorunların halledilmesinde Avrupa çıpası bir işe yarıyorsa biz bu çıpayı kullanırız. İlk başlarda özellikle böyleydi. Yani 2008'lere kadar, 2009'lara kadar böyleydi. Yani Türkiye'de yapılan reformlarda Avrupa Birliği standartları her zaman söyleniyordu. Fakat daha sonra tabii Türkiye bazı bağları kırdıkça ülkemizin içindeki bazı Avrupalı ve Amerikalı bağlantılı medya olur, şirketler olur, kamu kurumları olur. Bunların etkinlikleri kırıldıkça Türkiye artık Avrupa Birliği çıpasına da ihtiyacı yok. Dolayısıyla bugün geldiğimiz nokta Avrupa ile olan ilişkimiz ta Tanzimat'la başlayan 1800, ondan da önce tabii var da Avrupalılaşma anlamında 1830'larda başlayan ilişkimizin bu büyük bir süreklilik. Cumhuriyet bunun içinde 1830'dan bugüne dek son 20 senesinde artık bu ilişkinin eşit bir ilişki haline getirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Ondan önce hep Osmanlı, daha sonra Türkiye Cumhuriyeti açıkçası edilgen görülen bir devlet ve edilgen davranan bir devlet. Şu anda o edilgenlikten etkenliğe geçmeye çalışıyoruz ama arkadaşlar uzun yıllar bir yerde dünyanın en baba arabası olsa, en baba, en lüks spor arabası garaja koymuşsun, hiç bakımını falan yapmamışsın. Yani o araba çürür. Dolayısıyla senin ne kadar potansiyelin büyük olduğun beni ilgilendirmez. Kendini ne kadar diri tuttuğun, dinç tuttuğun önemlidir. Peki nasıl yapılır o?
Bilgiyle, işle, bilinçle arkadaşlar. Bizim ihtiyaç olduğumuz hep bu. Yani bizde eksik olanlar bu. Nüfus var, canlı nüfus var, insanlar, risk alan insanlar, gayretli insanlar, iyi niyetli insanlar, büyük bir birikimimiz var. Ama biz bunları böyle bir hani oturup bir helva yapamıyoruz. Çünkü kendimize o noktada güvenmiyoruz. Bir şeyi alıp yamamak bizim için daha kolay. Bir sorun oluyor. Avrupa'da nasıl yapılıyor? Amerika'da böyle. Getir kardeşim, şak koyuyor. Niye? Oraya emek vermeyi istemiyor. Emeksizlik meselesi var bizde. O yüzden biz gayret gösterelim. Daha donanımlı insanlar yetiştirelim. O yüzden eğitim acayip önemli bir alan. Maalesef hep es geçiyoruz. Eğitim konularında maalesef hiç istediğimiz yerlere gelemedik, gelmiyoruz. O yüzden insanımıza değer verelim, eğitimine değer verelim, donanımına değer verelim ve değerli insanları da mutlaka değerli yerlerde kullanmak lazım. İnsan her toplumun temel varlığıdır. Yani bir şirketin sermayesi işte mal varlığı, efendim öz kaynaklarsa bir devletin, bir ülkenin de sermayesi onların insanıdır. İnsanı ne kadar cevval, üretken, donanımlıysa o ülkede o kadar güçlü bir ülke olur. Bu çok açık. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Fakat bunun gerekenini yapmamız gerekiyor. Kendimizden başlayarak yine inşallah biz bu bilinç ile bilgilenme, iş yapma ve yönetimi bir araya getirirsek Allah'ın izniyle edilgenlikten etkenliğe geçmiş olacağız. İşte o zaman Avrupa ile olsun, Amerika ile, Rusya ile, Çin'le olsun ilişkimiz çok daha saygın bir konuma gelir ve İslam dünyasının bir sembolü, bir önderi olarak Türkiye bütün Müslümanların da aslında dinamizmini çoğaltacak kabiliyeti işte o zaman kazanır. Allah o günleri de görmeyi bize nasip etsin. Allah'a emanet olun.